Bugün Van'dayız, Van Adliyesi'nin önündeyiz ve 2 gün önce gözaltılar gerçekleşti burada da. 14 arkadaşımız, içinde il eş başkanlarımızın olduğu 14 arkadaşımız gözaltına alındı. Şu an itibariyle 3'ü serbest bırakıldı, 11'i tutuklama talebiyle sevk edildi. Ve şimdi biz mahkeme sürecini beklemekteyiz, sonucu beklemekteyiz elbette. Bu süreç Mersin'deki gençlerin Kürtçe müzik söylemesi, halay çekmesiyle başladı. Daha sonra İstanbul, Siirt, Batman birçok ilimize Kürtçe müzik söyledikleri için gözaltına alınıp tutuklama furyasıyla bu süreç devam ediyor. Bugün Van'da il eş başkanlarımızın içinde olduğu bu gözaltıları asla kabul etmiyoruz. Bu haksız ve hukuksuz uygulamayı şiddetle kınıyoruz. Bugün Van, Van halkı iradesini ortaya koymuştur. Van'la yerel seçimlerden beri uğraşılmaktadır. Van'la özel olarak uğraşılmaktadır. Bunu gayet iyi biliyoruz. Ama burada mevcut olan iktidarın halka düşmanlık yaparak, halkı vatandaş olarak birbirinden ayırarak, bariz ayrımcılık yaparak bir ayrımcılığa daha bu gözaltılarla imza atmıştır. Bugün bu toplumun vicdanıdır gözaltındaki arkadaşlarımız. Van halkının iradesidir il eş başkanlarımız ve diğer yöneticiler ve seçilmişlerimiz. Bugün Van halkı belediyede 14'te 14 seçerek, milletvekillerini çok sayıda milletvekilini seçip parlamentoya da göndererek halk demokratik iradesini, siyasi iradesini halk ve toplum ortaya koymuştur. Bunu kabullenmelidir bu iktidar. Kürdün diliyle, Kürdün geleneksel kıyafetleriyle, Kürdün halayıyla uğraşmaya devam etmesin bu iktidar. Yeter artık. Yeter artık. Bu ülkede 30 milyona yakın insan, 30 milyona yakın Kürt var. Kürtçe konuşuyorlar. Ana dilleri Kürtçe. Halaylarını Kürtçe müzik eşliğinde çekiyorlar. Türkiye'deki bütün düğünlere mi operasyon yapacaklar? Bütün cenaze törenlerine mi müdahale edecekler? Anmalara mı müdahale edecekler?
Kürtçe müziğe mi müdahale edecekler? Hangi birine müdahale edebilirler ki? Bugün Kürt'ün ana diliyle uğraşmak bu iktidara ve ülkemize kazandırmaz, kaybettirir. Bunun altını defalarca çizdik. Burada Van Adliyesi'nin önünde bir kez daha bunun altını çiziyoruz. Kürt'ün iradesini kabul etmeniz gerekiyor. Kürtler bu ülkenin asli yurttaşıdır. Siz asil yurttaş, onlar üvey evlat değildir. Bu uygulamalardan vazgeçin artık. Bu ülkenin tırnak içinde bir gerçek normalleşmeye artık ihtiyacı var. Yeter artık. Bu ülkede açlık ve yoksulluk diz boyuyken, insanlar bir kuru ekmeğe muhtaçken, bu iktidar gündemi değiştirmek için Kürt'le uğraşmaya devam ediyor. Türkiye'deki işçiler, emekçiler, kamu emekçileri, burada etrafta bulunan kolluk kuvvetleri dahil olmak üzere, sizler çocuklarınızı geçindirebilecek maaş alabiliyor musunuz? Alamıyorsunuz. Siz kendi sorunlarınızı dile getirmeyin diye, işçi emekçi sorununu dile getirmesin diye, Türk işçi ben açım demesin diye ülkede suni sorunlar yaratıyorlar, Kürtlerin üzerine geliyorlar ve Kürt halkını cezalandırarak aynı zamanda diğer halkları otorite altına almak istiyorlar. Buna hep birlikte hayır demeye davet ediyorum. Türkiye'deki bütün demokrasi güçlerini, bütün işçileri, emekçileri, Kürt kardeşlerimize yapılan bu haksızlıklara karşı Kürt halkıyla daha güçlü bir dayanışmaya davet ediyorum. Ve şimdi hali hazırda ifadeleri alınan arkadaşlarımızın derhal serbest bırakılmasını talep ediyoruz. Haksız ve hukuksuz bir şekilde uydurma gerekçelerle, uydurma iddianamelerle Kürtlerin siyasi iradesine ipotek koyduğunu zannedenler dönüp dönüp seçimlere baksınlar. Kürt'ün iradesine bu yöntemlerle ipotek koyamadığınızı artık kabul edin. Kürt kardeşlerimizle bu ülkede eşit yurttaşlık hakkı temelinde bir arada demokratik siyaset zemininde, demokratik toplum zemininde ortak yaşamanın yollarını hep beraber bulmak zorundayız. Artık yeter. Edi bese. Arkadaşlarımız derhal serbest bırakılmalıdır. Bu konuda da bütün Türkiye kamuoyunu Van halkıyla dayanışmaya, bütün Türkiye kamuoyunu Van İl Örgütümüze çekilen bu operasyona karşı insan haklarının yanında durmaya, adaletin yanında durmaya, hakkın ve hukukun yanında durmaya davet ediyorum. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun.